İyileşmeyi bu kadar çok mu istiyorsun?
Bunun için burada değil miyim zaten?
Benim merak ettiğim şey başka. Derdin açtığın yere kapatmak mı? Yoksa bir an önce özgürlüğüne kavuşmak mı?
Nereye Cihan? Söylesene.
Gel benimle. Yardım et. Keşke bu yaşadıklarımız bir rüya olsaydı. Uyandığımızda o mutlu günlere dönebilsek keşke.
Dur, dur ne yapıyorsun? Yardım edeyim kalkmana.
Gerek yok.
İnat etme, kalk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.